Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü konuğumuz yorgun bir Honda Civic. Aracımıza iç detay ve pasta cila boya koruma yapacağız. Tabii ki boyanın izin verdiği kadar arkadaşlar. Boya bayağı incelmiş. E, rutuşluk yerleri de çok fazla. Ama gene de ilk halini sizlerle paylaşmak istedik. E, yapım aşaması ve son halini tekrar, tekrar paylaşacağız. Bu ilk hali arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, aracımız aşırı derecede yorgun. Kaputumuzda çok fazla taş vuru var. Bakın kılcal çiziklerimiz. Boya durumu çok kötü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar çok kötü durumda araç. Ve aynı zamanda bu araca iç detaylı temizlik de yapacağız. Arkadaşlar koltukları sökmeye başladı yavaş yavaş. Bakın içi de çok kötü durumda. Bunu olabildiğince e, iyi duruma getireceğiz arkadaşlar. Boya çok kötü ama olabildiğince iyi duruma getireceğiz. Gördüğünüz gibi iç detayını yapacağız. Pasta cilasını, boya korumasını yapacağız. Müşterimize teslim edeceğiz arkadaşlar. Bu ilk halini, son halini tekrar sizlerle paylaşacağım. Birlik Oto'yu takipte kalın. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Gördüğünüz gibi Honda aracımız çok yorgun bir araçtı. Ee, düzeltebildiğimiz kadar, yani boyanın imkan verdiği kadar aracımızı düzelttik. Ve aynı zamanda kaliperlerimizi, davlumbazlarımızı temizledik. Gördüğünüz gibi e, yapım aşamalarını tekrar sizlerle paylaşmak istedim. Son halini tekrar atacağım arkadaşlar. Ee, ama tabii ki yapım aşamaları önemli bizim için. Bakın araba mis gibi oldu. Yani olabildiğinin en iyisi oldu. Daha iyi de olabilirdi. Müşterimizin sunduğu imkanlar nispetinde güzel bir şeyler yaptık arkadaşlar. Son halini atacağım. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Honda Civic aracımızın ilk görüntülerini sizlerle paylaşmıştım. Aracımız çok kötüydü arkadaşlar. Bakın şu anda e, pasta cila boya korumasını yaptık. Ve aynı zamanda jantlarımızı temizledik. Kaliperlerimizi boyadık. Aracımızın iç detaylı temizliğini yaptık arkadaşlar. Aracımız çok kötü durumdaydı.
Tabii ki pasta cilayı boyanın izin verdiği kadar çizikleri alabildik arkadaşlar. Daha önce birçok defa yapılmış pasta cila araca. Bakın iç detaylı temizliğimiz, araç sıfır gibi ilk günkü kondisyonuna geri döndü. Boyayı elimizden geldiği kadar e, minimum bir şekilde müşterimize teslim edeceğiz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese iyi işler arkadaşlar.